Arkadaşlar merhabalar. Emre Hoca ile Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere videonun kapağında ve başlığında gördüğünüz gibi ikinci dönem sınavıyla ilgili bahsedeceğim. Resmi açıklamaya ilgili bahsedeceğim. Yani sizlere ihtimal üzerine konuşmayacağım. Şimdi geçelim videomuzun konusuna. Öncelikle biliyorsunuz ki ikinci dönem kayıtları başladı. 28 Ocak olması lazım. Yani ocağın sonuna doğru kayıtlar sona eriyor. Sizler eğer ki mezun değilseniz 1 ders, 5 ders, 10 ders fark etmiyor veya krediniz eksikse fark etmiyor. Sizler kayıt yenilemek zorundasınız. Yani sınava girmek için kayıt yenilemek zorundasınız. Eğer ki bir öğrenci mezunsa ya da mezuniyet incelemesindeyse kayıt yenilemesine gerek yok. Çünkü yüksek ihtimal mezun olduğu için, hatta diploma numarası çıktığı için mezun öğrenciler diğer sınava giremez. Yani mezunlar bir daha lise sınavına ya da açık lise sınavına giremez. O yüzden sizler bunu kontrol edin. Bu şekilde kaydınızı yenileyin. Evet, şu anda karşınızda gördüğünüz Açıköğretim sitesinden, resmi siteden alındı. Yani resmi açıklama ihtimali üzerine konuşmuyoruz. Evet, şimdi bakalım ne diyor. Açıköğretim Ortaokulu, Açıköğretim Lisesi, Açıköğretim İmam Hatip Lisesi ve Mesleki Açıköğretim Lisesi ikinci dönem sınavı Mart ayında yapılacak. Zaten söylemiştik. Yani yüksek ihtimal Mart'ın sonu gibi olur. 25 ile 30 arası olur. Ve burası önemli. E-sınav merkezinde yapılacak. Yani bu artık arkadaşlar kesinleşti. %100'e yakın. Yani %1 bile ihtimalle artık yüz yüze sınav ve online sınav ihtimali kalmadı. Çok az bir ihtimal, belki durum değişebilir. Her zaman söylerim, her zaman bir ihtimal vardır diye, ama düşük bir ihtimal. Yani sınav yüksek ihtimalle %100'e yakın e-sınav merkezinde yapılacak. Sizler buna göre çalışın, buna göre kendinizi hazırlayın. E-sınavla ilgili yakın zamanda videolar gelecek, paylaşım yapacağız. Ne yapmanız gerektiğiyle ilgili, nasıl olması gerektiğiyle ilgili, ne şekilde olacağıyla ilgili kısa kısa videolar paylaşacağız. Sizler takipte kalmayı, eğer ki bunlarla ilgili sorularınız varsa, yorumlarınız varsa yorumlarda bulunmayı, videoyu beğenmeyi, eğer hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Umarım bir sonraki videoda tekrardan sizlerle görüşme fırsatımız olur.